Dünya üzerindeki en büyük sır. dört bin beş yüz yıl önce Nil Nehri'nin kıyısında insanlık tarihinin en etkileyici yapılarından biri doğdu. Giza piramitleri. Yüz binlerce taş bloğun milimetrik bir hassasiyetle üst üste dizildiği devasa anıtlar. Ama nasıl? Basit aletlerle, binlerce işçinin emeğiyle mi? Yoksa başka bir güç mü vardı? Piramitler sadece taş değil, insanlığın zihin gücünün sembolü. Ama aynı zamanda tarihin en büyük gizemlerinden biri. Her yıl milyonlarca turist Giza'ya gider. Ve hepsi aynı soruyu sorar. Bunu insanlar nasıl yaptı? Bu yapılar öyle devasa, öyle mükemmel hizalanmış ki, bugün bile mühendisleri hayrete düşürüyor. Üç büyük piramit Keops, Kefren ve Mikerinos. Bunlar sadece firavunların mezarı değildi. Aynı zamanda gökyüzüne uzanan birer sır kutusuydu. Giza piramitlerinin inşası Mısır'ın eski krallık dönemine dayanır. Milattan önce iki bin beş yüz yılları. Yani Mısır, Roma'dan, Yunanistan'dan, hatta İncil'den bile daha eski bir medeniyetti. O dönemde firavunlar tanrı sayılıyordu. Onların ölümü halk için bir son değil, bir geçişti. Bu yüzden Firavun'un öte dünyaya geçişini sağlamak için dev yapılar inşa edildi. Antik Mısır'ın büyüklüğü sadece taşlarda değil, düşünme biçimindeydi. Onlar ölümden korkmuyordu. Ölümü yeniden doğuş olarak görüyordu. Piramitler ise bu yeniden doğuşun kapısıydı. Ama bu kapı sadece taşlarla değil, matematikle, astronomiyle ve kusursuz bir planlamayla örülmüştü. Keops piramidinin her kenarı, kuzey, güney, doğu ve batıya neredeyse kusursuz biçimde bakar. Bu yönlendirme, yalnızca yıldızları bilen bir uygarlığın başarısı olabilir. Bilim insanları yıllardır aynı soruyu soruyor. Bu kadar büyük taş bloklar nasıl taşındı? Ortalama bir taş bloğun ağırlığı iki buçuk ton. Bazıları seksen tona kadar çıkıyor. Toplamda iki milyon üç yüz bin taş bloğun kullanıldığı tahmin ediliyor. Peki bu taşlar nasıl kesildi? Nasıl taşındı? Ve nasıl milimetrik biçimde yerleştirildi? Arkeologlar taşların Nil boyunca taşındığını düşünüyor. Belki dev ahşap kızaklarla, belki rampalarla. Ama hiç kimse nasıl sorusuna tam olarak kesin bir yanıt veremiyor. Mısır'da yapılan kazılarda işçi köylerine ait kalıntılar bulundu. Bu, piramitlerin köleler tarafından değil, maaşlı işçiler tarafından yapıldığını gösteriyor. Her taşın yerleştirilişi bir ritüel gibiydi. İşçiler piramit inşasını kutsal bir görev olarak görüyordu. Çünkü onlar için Firavun, Tanrı'nın yeryüzündeki suretiydi. Yani piramitler aslında insan eliydi ama Tanrı için. İşte burada bir çelişki doğuyor. Bugün bile modern mühendisler, Keops piramidinin bu kadar hassas inşa edilmesini açıklamakta zorlanıyor. Taşların birleşim noktaları bir insan saç teli kadar ince.
Piramidin yüksekliği yüz kırk altı metre. Bu dev yapının tabanı, dört köşesinde sadece iki santimetrelik hata payına sahip. Yani bu sadece bir mezar değil, milimetrik bir mühendislik harikası. İşte tam bu noktada bazıları diyor ki, bu kadar mükemmel bir yapıyı o dönemin insanı yapamazdı. Bu düşünce, yirminci yüzyılın ortalarında uzaylı teorisi olarak adlandırıldı. Piramitler binlerce yıldır ayakta. Depremler geçti, seller geçti, uygarlıklar yıkıldı ama onlar hala orada. Bu kadar büyük bir yapıyı inşa etmek için nasıl bir zeka, nasıl bir düzen gerekiyordu? Bilim insanlarının en çok üzerinde durduğu teori, rampa teorisi. Bu teoriye göre taş bloklar dev bir toprak rampayla yukarı çekiliyordu. Mühendis Mark Lehner'a göre her taş ortalama on kişilik ekiplerle, kızaklar ve halatlar yardımıyla çekiliyordu. Nil'in suları kullanılarak taşlar inşaat alanına getiriliyor, rampalarla yukarı taşınıyordu. Ancak bu teori bir sorunu çözemiyor. Rampanın kendisi piramit kadar büyük olurdu. O kadar toprak nereye gitti? Fransız mimar Jean-Pierre Houdin, iki binli yıllarda farklı bir fikir ortaya attı. Piramitler dış rampayla değil, iç rampayla inşa edildi dedi. Yani piramidin içinde spiral bir tünel vardı. Taşlar, içteki bu spiral koridor boyunca yukarı çekiliyordu. üç D modellemeler bu teorinin mümkün olduğunu gösteriyor. Hatta Keops piramidinin içinde tünellerin varlığına dair izler bulundu. Ayrıca iki bin on beş yılında Japon ve Fransız bilim insanları piramitlerde muon taraması yöntemiyle boşluklar tespit etti. Bu boşlukların spiral rampayla bağlantılı olabileceği düşünülüyor. Bir diğer teoriye göre taşlar kayganlaştırılmış zemin üzerinde çekiliyordu. Hollandalı araştırmacılar, taş kızaklarının önündeki kuma su döküldüğünde sürtünmenin yarıya indiğini kanıtladı. Bu basit yöntem, milyonlarca taşın taşınmasını kolaylaştırmış olabilir. Yani piramitleri inşa edenler sadece güçlü değil, aynı zamanda zekiydi. Piramidin dış yüzeyi, yüksek kaliteli beyaz kireç taşından yapılmıştı. Güneş vurduğunda piramit adeta bir aynaya dönüşüyordu. Antik çağda Giza, kilometrelerce uzaktan parlayan bir ışık noktasıydı. Bu taşların kesimi o kadar hassastı ki, modern lazer ölçüm cihazları bile şaşırıyor. Yani taşlar sadece dizilmemişti, mühendislik prensipleriyle kilitlenmişti. Keops piramidinin boyutlarını incelerseniz, ilginç bir şey fark edersiniz. Taban çevresinin yüksekliğe oranı neredeyse pi sayısına eşittir. Yani Antik Mısırlılar pi sayısını biliyor olabilir mi? Yoksa bu tamamen tesadüf mü? Birçok tarihçi bunun rastlantı olduğunu söyler. Ancak bir grup araştırmacıya göre bu oran bilinçli olarak tasarlanmıştı. Çünkü piramit sadece bir mezar değil, bir bilgi anıtıydı.
Antik Mısırlılar gökyüzünü bir harita gibi okuyordu. Onlar için ölüm, yıldızlara geri dönmekti. Bu yüzden piramitlerin yerleşimi adeta göksel bir mesaj gibiydi. Bugün birçok bilim insanı bu hizalanmanın kasıtlı olduğunu kabul ediyor. Çünkü piramitlerin yön hatası yalnızca üç yüz altmış derece. Yani çıplak gözle neredeyse algılanamayacak kadar küçük. Bilim insanları yüzlerce teori ortaya attı. Rampalar, kızaklar, su, spiral tüneller. Ama hala kimse bu yapının nasıl bu kadar kusursuz hizalandığını tam olarak açıklayamıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda uzay çağı başlamıştı. İnsanlık, gökyüzüne baktığında artık sadece yıldızları değil, olasılıkları da görüyordu. Tam bu dönemde bir kitap çıktı. Tanrıların Arabaları, Erich von Däniken tarafından yazılan bu kitap dünyayı sarstı. Däniken'in iddiası basitti ama çarpıcıydı. Antik çağlarda uzaylılar dünyayı ziyaret etti ve insanlara bilgi verdi dedi. Däniken'e göre piramitler bu ziyaretlerin kanıtıydı. Çünkü o dönemin insanları böyle yapılar inşa edecek teknolojiye sahip olamazdı. Bu fikir daha sonra antik astronot teorisi olarak adlandırıldı. Teoriye göre binlerce yıl önce uzaylılar dünyaya geldi. Bazı uygarlıklara bilgi verdi, bazılarına ise doğrudan yardım etti. Mısır, Maya ve Sümer uygarlıklarının gökyüzüne tapması bu varlıkların etkisi olarak yorumlandı. Teorinin savunucularına göre piramitlerin konumu gezegen hizalanmalarına göre belirlenmişti. Hatta Giza piramitlerinin dünya üzerindeki diğer antik anıtlarla aynı hat üzerinde bulunduğu iddia edildi. Bazı araştırmacılar, piramitlerin sadece mezar olmadığını, aynı zamanda birer enerji jeneratörü olduğunu öne sürdü. iki bin on sekizde yapılan bir fizik simülasyonu, Giza piramidinin mikrodalga frekanslarını odaklayabileceğini gösterdi. Yani piramit bir şekilde enerjiyi yönlendirebiliyordu. Bu bulgular, piramitler enerji üretmek için yapılmış olabilir mi sorusunu yeniden gündeme getirdi. Ancak bilim insanları bunun doğal rezonans olabileceğini söylüyor. Peki ya mimari? Piramitlerin oranları dünyanın boyutlarıyla şaşırtıcı derecede uyumlu. Keops piramidinin yüksekliği, dünyanın kutuplar arasındaki çevresinin tam kırk üç bin iki yüzde biri. Bu, modern ölçüm aletleri olmadan nasıl hesaplandı? Antik astronot teorisyenlerine göre bu tesadüf olamaz. Bazılarına göre piramitler aslında gökyüzüne sinyal gönderen bir yapıydı. Peki Mısırlılar gerçekten uzaylılardan bahsetmiş olabilir mi? Bazı hiyerogliflerde uçan nesnelere benzeyen semboller bulundu. Helikopter, roket, hatta U F O'ya benzeyen şekiller. Bu semboller bin dokuz yüz doksanlarda Abidos hiyeroglifleri olarak ünlendi. Ama arkeologlara göre bu şekiller zamanla üst üste kazınmış yazıların birleşiminden oluşuyor.
İnsan zihni bilinmeyeni açıklamak ister. Anlam veremediğimiz şeyleri olağanüstüyle açıklarız. Piramitler büyüklükleriyle insanı hala şaşırtıyor. Bunu insanlar yapmış olamaz demek, onları anlamaktan daha kolay geliyor. Oysa antik Mısırlılar bizden daha az zeki değildi. Sadece kullandıkları yöntemler farklıydı. Bilim, uzaylı teorilerini reddediyor. Hiçbir bulgu, dünya dışı bir etkiden söz etmiyor. Taşlarda insan eliyle yapılmış izler var. İşçi köylerinde fırınlar, dinlenme alanları, günlük yaşam izleri bulunuyor. Piramitler, insan emeğinin bir ürünü. Yine de nasıl yapıldıkları tam olarak bilinmiyor. Bu bilinmezlik gizemi canlı tutuyor. Belki de piramitlerin sırrı gökyüzünde değil, insanın yaratıcılığında gizli. Çünkü her çağda insan gökyüzüne bakıp orada kendini gördü. Bugün lazer taramaları ve üç boyutlu analizler, yapıların sırlarını yavaş yavaş açığa çıkarıyor. Ama Giza'nın sessizliği hala sürüyor. Asıl güç, o taşları yerleştiren insanların inancındaydı. Ne makineleri vardı, ne gelişmiş araçları. Sadece kararlılıkları ve ortak bir amacı vardı. Binlerce yıl önce yıldızlara bakan bir Mısırlı işçi, belki de senin baktığın aynı gökyüzüne bakıyordu. Aradan geçen binlerce yılda hala aynı şeyi arıyoruz. Kökenimizi, anlamımızı, kim olduğumuzu. Belki de piramitler bize sadece şunu hatırlatıyor. Sırrı çözmeye çalışma, onu yaşa.